Bugün burada Başakşehir Belediye'mizin başlatmış olduğu sıfır atık projesi kapsamında atık nakit uygulamamızla birlikte sitelere yüklediğimiz puanlarla beraber verdiğimiz hediyeler için buradayız. Bugün Kayaşehir 3. Bölgede 12 adet piknik masası verilecek. Bu ay belediyemizin çok güzel bir indirimi oldu. Puanları biraz daha aşağıya çekerek sitelere çeşitli ihtiyaçlarını karşılayacak ürünler veriyoruz. Site sakinlerimiz bundan çok memnun. Siteler çok büyük talep gösteriyorlar şu anda. Bu sitelerden bir tanesi de bugün Kayaşehir 3. Bölge. Birazdan 12 tane piknik masasını sitemize teslim edeceğiz.
Geldiğimde 2,5 ton civarında geri dönüşüm toplanıyordu. Şimdi baktığımızda 10-12 ton civarında bir geri dönüşüm toplanıyor ki bu da ilginin ne kadar gösterildiğinin bir göstergesi olmuş oluyor. Belediye olarak hem geri dönüşümle ilgili işte aldığımız çöp kutuları, piknik masaları ve bank olarak baya güzel bir hizmet oldu. Bu takdirle karşılandı. İnşallah bu hizmetin devamını bekliyoruz.
Çok güzel bir proje. Katılıyorum. Ben de nokta kadar kağıdımı geri dönüşüme atarak katkı sağlamaya çalışıyorum. Arkadaşlarımızla bütün apartman sakinleri olarak bu konuda çok bilinçliyiz.